Şimdi evlilikle ilgili çok fazla soru var. Fazla fazla fazla. Bir, benim Almanya'dan deport yedim ama kız arkadaşım var. Evlenmek istiyorum. İşte nasıl evlenebilirim? İşte ben aile birleşimi Türkiye'ye dönmeden nasıl yapabilirim? Şimdi bunlara biraz açıklık getirelim arkadaşlar. Bir, diyelim ki pasaportunuz yok. Aranmanız taranmanız olduğu için pasaport da alamıyorsunuz. Ama evlenmeniz ve hayatınızı da düzgün bir şekilde sürdürmeniz gerekiyor. O zaman yapacağınız şey çok basit. Bakın, Fransa'ya gideceksiniz. Bir iltica başvurusunda bulunacaksınız. Fransa'dan size bir resept verecekler. Onunla birlikte Avrupa Birliği vatandaşı olan kız arkadaşınız sizinle orada evlenecek. Peki bunun şartları ne? Fransa'da iltica başvurusu yaptıktan sonra geçici bir oturum izni alacaksınız. Sonra mutlaka kayıtlı bir adresiniz olacak. Sonra kız gelecek, belediyeye gideceksiniz ve siz mülteci olduğunuz için işte pasaport problemini burada aşmış olacaksınız. 2. Efendime söyleyeyim, işte benim Heim'da ya da işte kampta bir kızla tanıştım. Evlensem faydam olur mu? Faydası olur mu? Olmaz. Bunun sana hiçbir faydası yok. Peki abi, örnek veriyorum. Ben şimdi Ukrayna vatandaşı bir hanımefendiyle beraberim. İşte biliyorsun ki onların savaştan dolayı burada bir oturumları var. Ben onunla evlenirsem bana bir faydası olur mu? Evet, Ukrayna vatandaşı bir beyefendi ya da hanımefendiyle evlenirseniz otomatik olarak siz de onun üzerinden oturum alabilirsiniz. Benim Bulgaristan vatandaşı bir kız arkadaşım var. Otursam Almanya'dan oturum izni alabilir miyim? Hayır. Ama deport edilmezsin. Bulgaristan vatandaşlığı birisiyle evleniyorsan ilk öncelikle bütün işlemlerinin Bulgaristan'dan yürümesi gerekiyor. O kızın Bulgaristan'a gidip sana aile birleşimi için bir işlem yapması lazım. Peki Bulgaristan ya da diğer ülkelerde aile birleşimini Türkiye'ye gitmeden nasıl çözersin? İşte onun da yolu sizin bir Anmeldung, yani hangi ülkede olursanız olun adres kaydınızın belediyede olmasından geçiyor. 3. İşte Suriye vatandaşı birisiyle evlensem bana bir faydası olur mu? Onların da geçici oturumları olduğu için evet bir nebze faydası olur. Ama sen Türk, o Suriyeli, bu işin sonu hiç hayır olmaz. Çünkü belirli bir süre sonra şimdiki göç politikasının değişmesi sebebiyle mutlaka boşa düşeceksin. Yani bu evliliğin sana hiçbir faydası olmayacak. Şimdi yeni iltica yasalarında farklı uygulamalar başladı. Biliyorsunuz ki artık mültecilerin Avrupa dışında işlemlerinin yürütülmesi amacıyla ülkeler maalesef start düğmesine bastı. Bu ne anlama geliyor? Şimdi bundan sonra mesela örnek veriyorum, kaçak olarak geldiniz. Geldikten sonra da işte burada iltica başvurusunda bulundunuz. Şimdi İtalya Arnavutluk'la anlaştı, Almanya Hırvatistan'la anlaştı, işte İngiltere Uganda ile anlaştı ve anlaşmalar hala devam ediyor. Bundan sonra yeni gelenler çok büyük bir ihtimalle buradan işte bu ülkelerin anlaşmış olduğu ülkelerdeki kapalı kamplara götürülecek. Orada bekleyeceksiniz. Orada bütün süreciniz tamamlandıktan sonra kabul edilenler Avrupa Birliği topraklarına girecek. Kabul edilmeyenler de ülkelerine geri deport edilecek. Bunun dışında evlilikle ilgili soracağınız her türlü konuda bana ulaşabilirsiniz. Benim şu an size anlatamadığım ya da aklıma gelmeyen birçok şey olabilir. Şimdi bir de bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bazen arkadaşlar arıyorlar. TikTok'tan yazıyorlar. İşte ya da işte WhatsApp'tan yazıyorlar. Bakın lütfen bana ulaştığınız zaman selam, merhaba, size bir şey sorabilir miyim? Ya bunları artık bir geçin. Ben size her zaman diyorum ki bana ulaştığınız zaman bütün hayat hikayenizi yazın. Ben sizi okuyup bir çözüm olup olmayacağını yazayım. Şimdi benim mesaj kutumda 18.943 tane mesaj var. Yemin ederim 2 gündür yani %90'ı şu. Selam. Merhaba. Orada mısın? Size bir şey sorabilir miyim? Ya bakın benim böyle hani zaten ulaşmışsın yani. Bir şey sorabilir miyim de. Sor işte sorunu. Ya da işte ben şimdi buradayım. 6 aydır mahkemem gelmedi. Buna benim yapabileceğim bir şey yok ki. Abi ben işte mahkemede işte evraklarımı şimdi mi alacaklar, sonra mı alacaklar? Buna da yapabileceğim bir şey yok. Ben zaten videolarımda size neyi, nasıl ve ne şekilde yapacağınızı sürekli anlatıyorum. Eğer ki böyle çok basit sorular soracaksanız lütfen Google'a bakın. Yani burada evlilikle ilgili, aile birleşimiyle ilgili, iltica ile ilgili, iltica dosyaları hazırlanması ile ilgili bir sürü insan var. Acil böyle bir yardıma ihtiyacı olan. Mesela günde 20 tane bana Dublin düşürme dilekçesi başvurusu geliyor. Şimdi ben oturup bilgisayarda saatlerce insanların Dublin'i düşürmek için dilekçe yazıyorum. 12, 13, 15 sayfa her biri. İnsanların Dublin'i düşsün de işte geldiği ülke, işte parmak izi verdiği ülkeye deport edilmesin diye.
Onun haricinde iltica dosyaları ile ilgili bana yardımcı olur musun? Dosyalama, benim hayat hikayemi sana anlatayım, sen bunu çeki düzen ver, bir dosya haline getir, ben bunu içeri vereyim diyen insanlar var. Onun haricinde aile birleşimi yapmaya çalışanlar var. Yani elinde bir ton fırsat olup hatta mükemmel derecede olup da ne yapacağını artık bilmeyenler de var. Mesela bugün çok basit bir örnek vereyim. Bir tane abimiz ulaştı. İşte Polonya'dan oturum kartı var. İşte 2 senelik, 3 senelik. Almanya'da çalışıyor. Ben Alman oturumu nasıl alırım diyor. Bak ben hala diyorum ki herkes senin yerinde olabilmek için canını verecek durumda. Ama sen küçücük bir işlemi, mesela onun çok acil bir şeye ihtiyacı var. Yapacağı işlem çok basit. Ama o işte merhaba, selamünaleyküm, size bir soru sorabilir miyim? Orada mısınız? Müsait misiniz? Gibi binlerce böyle anlam veremiyorum yani. Ben bunu anlam veremiyorum. Bana ulaşmışsın. Yazacaksın hayat hikayeni. Benim sorunum bu. Mesela mahkemelerle ilgili bana soru sormayın. Ben geldim 6 aydır Heim'deyim, ne zaman 6 aydır kamptayım, ne zaman Heim'e giderim? Bu oradaki kampın, oradaki transfer merkezinin seninle olan ilgili işlemine bağlı. Ve bu bir yani sorun değil. Bunu gayet normal bir şekilde gidip oradaki yetkililere sorabilirsin. İşte ben geldim, Heim'e çıktım, hala mahkemem yok. Sence ne zaman mahkemem olur? Abi ben geldim, iltica ettim, ne yapabilirsin? Ben gittim, ne yapabilirim ki ben sana? <laughs> Ben soru bak şimdi. Abi ben geldim, iltica ettim, ne yapabilirsin? Hayırlısı olsun. Yani ben senin dosyanı bilmem, dosya içeriğini bilmem, neden iltica ettiğini bilmem, niçin iltica ettiğini bilmem, senin hayatını, yani hiçbir bilgi yok elimde. Ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız dediğim zaman da o zaman niye insanlara yardımcı olduğunu söylüyorsun? Ya kardeşim sen bana durumunu anlatmıyorsun ki. İşte ben şimdi mahkemeye gitsem ne diyeyim? Ben nereden bileyim? Sen bana durumunu anlattın mı? Abi bak benim böyle böyle bir durumum var. Ben bu sebepten dolayı işte iltica edeceğim. Sence mantıklı mı değil mi diye sorarsın. Yani bakın böyle çok boş şeyleri lütfen bir şekilde şey yapalım, geçelim. Çok daha ciddi konularda, çok daha böyle adını siz söyleyin, yardımcı olabileceğim konularda size yardımcı olayım arkadaşlar. Yani ben gerçekten arkada yüzlerce yani insan bekliyor. Bir şekilde onlara yardımcı olabilmem için gerçekten acil durumları oluyor. Ve mesela en büyük problem Dublin. Yani adam Dublin'i düşürmek istiyor. Binlerce mesajın içinden göremiyorum. Sizden rica ediyorum. Ne olursunuz. Yani bu konularda bana ulaştığınız zaman komple hayat hikayenizi anlatın. İnanın ben her mesajı okuyorum. Çoğu mesaja cevap bile vermiyorum. Çünkü cevap verebileceğim bir durum yok. Ben geldim, iltica ettim, ne yapabilirim? Mahkemem gelmedi, ne yapayım?
Yani arkadaşlar, siz bana böyle yazın. Bakın ben size diyorum ki yazın, okuyayım, para da istemiyorum. Okuyayım, bir şey varsa mantıklı size yardımcı olayım. Yoksa nasıl yardımcı olabilirim ki ben size? Lütfen bana da biraz böyle anlayış gösterin. Rica ediyorum sizlerden. Gerçekten durumu çok acil. Dublin'le, deportla karşı karşıya gelmiş. Deportunu durdurmaya çalışan insanlar var. <coughs> Dublin'den kurtulmak isteyen insanlar var. Bunlara bir öncelik verelim. Okey? Teşekkür ediyorum hepinize. İyi günler dilerim.